Ama belli ki bu yoldan devam edilecek. O yayının tekrarı da YouTube kanalında var. Gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Ee, bu geceleri çıkan aşı karşıtı T T'ler bot mu gerçek mi algılayamıyorum. Bir kısmı bot, üstüne büyük hesaplar şey atıyor falan. E, tweet atıyor. Sayıları çok fazla değil de sesleri çok fazla çıkıyor. Aşı mevzusuyla alakalı da yanlış bilmiyorsam eğer altı Eylül'den sonra mı? Değil mi? Eğer aşı yapmıyor, aşı yapılmadıysanız bazı yerlere girerken ya da okula giderken mesela öğretmenlere falan da getirdi. Haftada iki kere P C R testi yaptırmanız gerekecek. Yani bu da kısaca aşı yaptıracaksınız demek. Haftada iki kez P C R testi yapılmaz. Yok hayır, teşekkürler. Bana kahve getirir misin? Kahve. İyi oldu. Ya evet, bence de insanlar aşı olmalı. Sonuçta bunun önüne geçmemiz lazım. Bu hastalığı artık bitsin anasını satayım. Ama kafamda şöyle bir düşünce de var. Ya zorlayarak yaptırmak doğru bir şey mi? Ama yapmayınca da sağlık sıkıntıları ortaya çıkabilir. Topluma zarar verebilir. Vergiyi kaldıramam şu an. Birazdan kaldıracağım. Bence tartışmalı ya. Aşı yaptırma şansı olup yaptırmayan yavşaktır dedi. İnsan hayatı söz konusu bilgisi yapma lütfen. Hayır hayır, ben insanlar aşı yaptırması mesela demiyorum. Bence de kesinlikle yap, yaptırılmalı. Hele hele toplu alanda girilecekse kesinlikle aşı yaptırılmalı. Sadece kafamda öyle bir düşünce var. Düşünüyorum. Lan acaba yani bireyin özgürlüğü bu konuda kısıtlanmalı mı diye. Bu benim içimdeki bir tartışma. <clears throat> Şimdi evet, bir anket paylaşılmış e, Kemal Bey tarafından. Avrasya anketin paylaşımı sanırım. Ağustos ayı genel siyaset gündemi araştırması diye. E, genel yüzdeler varsa biz onlara şöyle bir bakalım. Hmm. Çekeceğim birazdan, bekle ya. İşim var, Allah Allah. Arkadaşlar Ağustos ayı içerisinde kararsızlar dağıtılmadan, altını tekrardan çiziyorum. Kararsızlar dağıtılmadan ortaya çıkan tabloda AK Parti yüzde yirmi beş, e, C H P yüzde yirmi üç buçuk, yüzde yirmi beş virgül bir AK Parti, C H P yüzde yirmi üç buçuk, İYİ Parti yüzde on bir buçuk, H D P yüzde sekiz nokta iki, M H P yüzde altı, DEVA yüzde üç nokta sekiz, e, Gelecek Partisi bir nokta yedi, Saadet Partisi bir nokta üç, diğer iki nokta bir, kararsız yüzde on altı virgül sekiz. Geçen seneye göre ciddi oranda düşmüş olmasına rağmen hala çok ciddi bir e, kararsız kitle görüyoruz. yüzde on altı virgül sekiz. Bunun içerisinde protesto oy diyenler de var. Söylemek istemiyorum diyenler de var. Karar vermedim diyenler de var. Kararsız sayısı tabii ki seçim yaklaştıkça muhtemelen düşecektir. Ee, Ama şu an baktığın zaman yüzde on altı virgül sekiz çok ciddi bir kararsız. Yani. AK Parti'nin nasıl yüzde otuzdan aşağı alıyor? Niye alamasın? Kaldı ki bu kararsızlar dağıtılmamış hali. Bizim baktığımız anketler genelde kararsızlar dağıtılmış olduğu için AK Parti yüzde otuzlarda oluyor. Evet. Kararsızların dağıtılmış hali varsa görürüz zaten birazdan nereye gitti. Bakarız şimdi ona. Flüt çalan kız beş kişiye abonelik hediye etmiş. Çok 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 teşekkür ederim, eyvallah. Çok sağ ol. Şimdi şöyle bir ileri alayım. <clears throat> Evet, bu kararsızlar dağıtılmış hali. Gördüğünüz gibi yine dediğimiz gibi AK Parti yüzde otuz virgül üç, C H P yüzde yirmi sekiz virgül üç. C H P oyu normal, ya benim diğer anketlere baktığıma göre biraz yüksek açıkçası. Diğer anketlere çünkü baktığımda C H P işte yüzde yirmi altılarda falan görülüyor. İYİ Parti yüzde on dört buçuklarda falan görülüyor. H D P yüzde on, yüzde on buçuklarda. M H P biraz daha düşük. Deva yüzde dört buçuk gayet yüksek bu arada Deva için. Gelecek yüzde iki, Saadet Partisi yüzde bir buçuk, diğerleri iki nokta dört olarak gözüküyor. <clears throat> Baktığın zaman arada çok da bir fark kalmamış. Kararsızların çoğu AK Parti'den kopanlar olduğu için o, e, orantısal dağıtım saçmalık demiş bir arkadaş. Allah'ım ne olur bitsin bu kabus. <laughs> Memleket yok, bırakın bu işleri. Yani şöyle açıkçası olmaması normal. Ee, çünkü çoğu anket, yani yüzde doksanında benim baktığım anketlerin mayor parti olarak yok Memleket Partisi. Çünkü oy oranı işte yüzde sıfır nokta sekizde yüzde bir nokta dört arasında değiştiğini gördüm ben. yüzde bir nokta dört de gördüm, yüzde sıfır nokta sekiz de gördüm, yüzde bir de gördüm. Genelde o arada oynadığı için diğer kısmında kabul ediliyor. Kemal Özkiraz Muharrem İnce düşmanlığı ortada. Ha onu onu bilemiyorum. Orasını bilmiyorum artık. Başka bir şeye daha bakarız. Ee, başka bir ankete daha bakarız. Yeni varsa eğer. Ona göre üzerinden konuşuruz. Ee, bu ne diyor? İttifak parti, ittifakların ve ittifak dışındaki partilerin toplam oy oranları. Millet İttifakı yüzde kırk dört nokta iki. Yani bu ankete göre baktığın zaman Millet İttifakı şu an oy oranı olarak Cumhur İttifakı'nın önüne geçmiş durumda. İYİ Parti'nin zaten her ankette çok net bir şekilde ortada olan bir oy artışı var. C H P'nin bir kemik kitlesi var. Üzerine koyduğu bir önceki seçimden bu yana yüzde bir, yüzde bir buçukluk anketlere göre yine konuşuyorum. Bu ankete göre daha da yüksek o yüzde. Ee, bir oyu var. Ee, Millet İttifakı yüzde kırk dört, Cumhur İttifakı yüzde otuz yedi virgül dokuz olarak gözüküyor ki çoğu ankette buna yakın. Yani başa başlardı bundan birkaç ay önce. Ondan sonra Cumhur İttifakı bir düşüşe geçti. Millet İttifakı bir yükselişe geldi. Şu an durum bu. Ee, burada ittifak içinde olmayan partilerde yüzde on yedi virgül dokuz. Bunun içinde diğer muhalefet partileri de var. H D P gibi, e, Deva gibi, Memleket gibi, Gelecek gibi oy oranları olan e, partiler de var. Yani onu da bir köşeye koymak lazım. Önemsiz bir şey değil bence bu. Oran değil. <clears throat> Var mı başka? Burası pandemiyle alakalı vesaire falan. Geçen ben bir Metropol anketi gördüm yanlış hatırlamıyorsam ya. Onu da keşke ona da bir baksak. Dur bulabilirsem. Bayağı oldu gerçi de. AK Parti'nin oy oranı yüzde yirmi dokuz virgül üç olarak belirlendi. Metropol bu arada e, gözlemlediğim kadarıyla benim de hani okuyup bak Wikipedia'da var mı? Oo, evet lan doğru, orada bütün anketleri veriyorlardı. Tamam. Önce şuna bakalım, sonra oraya geçelim. E, Metropol bu arada e, yakın sonuç veren bir şirket. A K P'nin oy oranı yüzde yirmi dokuz virgül üç olarak belirlemiş. yirmi dört Haziran iki bin on sekizdeki milletvekili seçimlerinde yüzde kırk iki nokta elli altı almıştı. Son milletvekilliği seçimlerinden bu yana AK Parti yüzde on üç virgül yirmi altı oranında oy kaybetti. Ee, ankete göre C H P yüzde on dokuz oranında oy alıcı, alacağı öngörülüyor. C H P'nin yirmi dört Haziran iki bin on sekizdeki milletvekilleri seçimlerinde oyu yüzde yirmi iki virgül altmış beşti. Kararsızlar dağıtılmadan yine. İYİ Parti'nin oy oranı araştırmasında, araştırmada yüzde on virgül iki olarak belirtildi. İYİ Parti'nin yirmi dört Haziran iki bin on sekizdeki milletvekilleri seçimlerinde oyu yüzde dokuz virgül doksan altı şeklinde olmuştu. Ee, H D P'nin yüzde on bir virgül yedi olarak belirlenmiş. Önceki dokuz nokta yedi idi. M H P yirmi dört Haziran iki bin on sekizdeki milletvekili seçimlerinde yüzde on bir nokta oy olan M H P e, yeni anketlerde ortaya çıkan oyu yüzde yedi nokta üç. Zaten M H P'nin düşüşü bütün anketlerde gözler önünde. yüzde altı, yüzde yedilerde oynuyor. yüzde sekizde gördüm bu arada.
Saadet Partisi aynı. Deva ee, vesaire vesaire <laughs> şeklinde ilerliyor. Baktığımız zaman Temmuz iki bin yirmi bir anketinde bu pazar bir seçim olsa kime oy verirsiniz diye sorulduğunda yüzde yirmi dokuz AK Parti'nin olduğu, yüzde on dokuz C H P'nin olduğu, yüzde on İYİ Parti, yüzde dokuz nokta yedi H D P. Bu arada yukarıda yanlış söylemişiz. H D P önceden dokuz alıyor sonra on bir aldı gibi değil. Önceden on bir sonra dokuz nokta yediye düşmüş. Özür dilerim onun için. M H P yüzde yedi nokta üç, Saadet bir nokta iki, Deva sıfır nokta dokuz, diğer partiler bir nokta dört, Kararsızım yüzde sekiz, protesto yüzde beş nokta altı. Cevap yok diyen, yani cevap vermeyen aslında ciddi bir yüzde yedi de var. Çünkü yüzde yedi arkadaşlar boru değil. yüzde yedi nokta dört var. Şurada genel anketler atılmış bir. Ee, Optimar. <laughs> Optimar biraz e, şey e, ne denir? Zeki. Yani Erdoğan'ı bir tarafa koyuyor. Diğer aday olabilecek herkese ayrı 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 koyuyor. Baktığı zaman işte birinci Erdoğan oluyor falan. İşte Erdoğan yüzde kırk bir demiş. İmamoğlu yüzde sekiz, Yavaş yüzde on dört nokta yedi, Kılıçdaroğlu yüzde yedi nokta yedi, Akşener beş nokta dokuz, Demirtaş beş nokta dört, Bahçeli üç nokta sekiz, Babacan sıfır nokta sekiz. Bahçeli ilk defa aday olarak göstermiş. Ee, Davutoğlu sıfır nokta üç, Karamollaoğlu sıfır nokta beş, İnce sıfır nokta dört. Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan. Yine aynı şekilde ayrı ayrı verilmiş Cumhurbaşkanı adayları. Sosyopolitikte de e, İmamoğlu yüzde on dört nokta iki, Yavaş yüzde yedi nokta altı, Kılıçdaroğlu yüzde on sekiz nokta üç, Akşener sekiz nokta dört, Demirtaş dokuz nokta sekiz, Babacan üç nokta bir, İnce bir nokta bir olarak verilmiş. Yine Optimar'ın bir şeyi. Ee, Saros var. Mart ayında yapılmış. yüzde otuz sekiz Erdoğan, on dört nokta altı İmamoğlu, iki nokta dokuz Yavaş, üç nokta dokuz Kılıçdaroğlu, dokuz nokta yedi Akşener, on üç nokta iki Demirtaş, on bir nokta üç Bahçeli, bir nokta dokuz, bir nokta sekiz, bir nokta dört diye gidiyor. Buradan gerisi zaten eski şeyler. <clears throat> Eski anketler. Aşağıda teke tekler mi var? Erdoğan versus İmamoğlu teke tek. İşte yön eylemin, artı birin, sandık analizin vesaire e, şeyi. Burada teke tek verse'lar başlıyor. Şimdi kırmızı çizgi Ekrem İmamoğlu, turuncu çizgi Erdoğan.
<laughs> Gri de kararsızlar. Kararsızlardaki düşüşü zaten hep söylüyoruz. Ee, ilk başta buradan gördüğünüz gibi Erdoğan daha önlerdeyken, daha ağır basıyorken daha sonra çok açık bir şekilde e, Ekrem İmamoğlu'nun ciddi bir farkla öne geçişleri söz konusu olmuş. E, farklar dokuz nokta üç olan var yöneylemde, beş nokta beş olan var, bir nokta dokuz, on dört nokta dört, on dört nokta dokuz. Şurada da zaten tabloyu görebiliyorsunuz. E, onun aşağısında Erdoğan ve Mansur Yavaş farkı var. Yine Erdoğan'daki düşüş, Mansur Yavaş'taki yükseliş, kararsızlarda bir azalış var. on altı nokta iki, on, üç nokta bir, on iki nokta dört, on altı nokta iki. Yine aynı şekilde çok ciddi bir fark var arada. Yani bu yüzden muhalefetin ee, çok güçlü adayları var. Keşke onlar kullanılsa diye ben bol bol söylüyorum. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu. Şimdi Kılıçdaroğlu ile Erdoğan arasındaki oy farkı çok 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 fazlayken ee, bir yanda hem işte Erdoğan'ın ve AK Parti'nin yaptığı mevzulardan ötürü, hem Kemal Kılıçdaroğlu'nun izlediği yeni yollardan ötürü, işte bu gece video çekmeler, gençlere yönelik hareketler, çıkıp e, konularda yaptığı açıklamalar, bu özellikle mülteci meselesinde falan belli ki bir oy kazandırmış. Ha, hala diğer e, şeylerden geride, diğer adaylardan geride, hem de yani dört beş puan belki geride, üç dört puan ciddi bir olarak geride bence, hani bir risk bence. Ee, ama burada Kılıçdaroğlu'nun da anketlerde öne geçmeye başladığını görüyoruz. Buradaki anketlere göre yine yukarıdakilerle aynı anketler. Ee, işte yüzde dört, yüzde beş fark olanlar var. Yöneylemin en son şeyinde yüzde sıfır nokta dört fark belirlenmiş hatta. Onun dışında daha öncesinde Erdoğan'ın ciddi bir üstünlüğü varmış zaten. Bunlar en son abi Temmuz, Haziran. Ben açıkçası Ağustos şeylerini daha çok merak ediyorum. Hani bu e, maalesef biliyorsunuz bu ay içerisinde çok kötü, çok ciddi olaylar yaşadık. Çok ciddi ihmaller gördük. Bunların seçmene yansıması nasıl olacak? Az çok tahmin edebiliyorum oynayacak rakamları ama yine de bir görmek istiyorum. Yani bir bir buçuk puan çok ciddi bir puan bu arada, bir puan oynayacaktır bence. Ya da ona yakın. Altta bir de Meral Akşener var. Ee, gördüğümüz gibi yine son aylarda Meral Akşener'in de öne geçtiğini görüyoruz. Yani yine aşağıda tartışmasız bir Erdoğan e, üstünlüğü varken bu aylara, bu yılın işte son üç dört beş aya geldiğimizde yine Meral Akşener'in de öne Kılıçdaroğlu gibi öne geçmeye başladığını görüyoruz. Ki burada dediğim gibi Aksoylar, Metropol, Yöneylem, Optimar. Optimar'da Erdoğan yine almış götürmüş. <laughs> Ayrı ayrı ver. Görüyoruz. Erdoğan versus Babacan. Erdoğan Yani ama Babacan'ın şey olma ihtimali yok. Yani hani aa, ben ittifaka gireyim ve ittifakın tek adayı olayım gibi ben öyle bir ihtimal olduğunu görmüyorum. Erdoğan versus İnce. Ee, Erdoğan'ın çok ciddi bir üstünlüğü var. Zaten en son yakın Haziran'da yapılmış. Muharrem İnce yüzde otuz dört nokta iki ile görülmüş. Geçtim. <clears throat> Bir dakika bir şeye bakacağım. Okey. Tamam. Ee, kim bu? Erdoğan versus Gül. Ah, yani bir yurt dışı bileti. <laughs> Ee, ya Erdoğan'ın çok ciddi, ya ben açıkçası yüzde otuz dört buçuk alır mı? Yani ger- gerçi alır. Ama ya kararsızları görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Abdullah Gül aman Allah muhafaza ya. Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen koru ya bizi. Burada da parti oylarını görüyoruz. Şu genel olarak baktığımız hepsinin ortalaması alındığı zaman grafiği şöyle bir açalım. Evet, gördüğünüz gibi AK Parti'deki düşüş. C H P aslında kendini yine normal çizgiye dönmüş. C H P yine ortalamada, burada bir oy kaybı olmuş. Oradan sonra şu an tekrar geri toplamış. Eski haline gelmiş diyebiliriz. İyi Parti'de bakıyorum en büyük yükseliş var. Gözle görülür bir yükseliş var İyi Parti'de. H D P aynı yerde sayıyor. Ee, M H P minik bir düşüş var ama aynı yerde sayıyor. Yine. Aha yok, M H P yukarıdan iniyor. Evet. M H P'de bir düşüş var. Aşağıda da Memleket Partisi, Saadet Partisi ve Gelecek Partisi'ni görebiliriz burada. <clears throat> Ağustos ayında bakalım kararsızlar dağıtıldığında neler oluyor? AK Parti yüzde otuz üç virgül dokuz, yüzde otuz, yüzde otuz iki, yüzde otuz virgül altı oluyor. Yani ortalamasını aldığımda otuz bir buçuk diyebiliriz. Ee, C H P yüzde yirmi iki virgül yedi, yirmi sekiz, yirmi üç, yirmi sekiz olarak gözüküyor. yirmi dört, yirmi, yirmi beş diyebiliriz yine, kemik kitle yirmi beş falan. İyi Parti yüzde on dört, yedi, on üç, on altı, on üç. H D P, M H P. Yani kısaca baktığın zaman aslında işte M H P artı AK Parti'nin oyu şu an e, hepsinin vereceğini varsayarsak bu anketlere göre yüzde otuz dokuz, yüzde kırklarda e, oluyor.
Ve yeniliyorlar. Ha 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 ve seçimi kaybediyorlar. Y C H P'nin aşırı solculardan oy kazanmasını nasıl yorumluyorsun? Ee, sen aşırı solcuların Twitter hesaplarına göz atmıyorsun diye yorumluyorum. Yani özellikle şu Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçen gece paylaştığı mülteci videosundan sonra aldığı tepkileri, bahsettiğin kitlelerden aldığı tepkileri bir göz önünde bulundurursan e, işler pek senin söylediğin gibi değil açıkçası. Ya bence bir bakın. Bayağı ağlıyorlar çünkü. Irkçı sizin yüzünüzden. Şey oldu ya, o şey şey oldu ya bu e, Suriyeli mi Afgan mı bir eve saldırdılar, taş maş atıldı. O gece bahsettiğin kitlenin çok ciddi bir kısmı Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve C H P'yi suçlu tuttu. Şaka yapmıyorum. Yemin ederim. Ben şeyde T T'de denk geldim. İşte siz muhalefet olarak bu, bu insanları ülkelerine göndereceğiz dediniz ve buna sebep oldunuz. O yüzden işte sizinle iş yapılmaz falan filan diyorlar. Hangi partiyi desteklediklerini tahmin etmek zor olmasa gerek. Ee, pek işler senin dediğin gibi değil abi o yüzden. <clears throat> Biraz değişikler, evet. <laughs> Biraz garipler. Ee, Saadet Partisi bile oy yükseltmiş. Ho ho. <laughs> Gelecek Deva. M H P'de oy düşüşü var. Anketlerde H D P'de de bir oy düşüşü var bu arada. Ya bu ayın anketlerine baktığın zaman yüzde on bir onlardan vesaire çünkü sekiz nokta dörtler dokuz nokta ikiler, evet önceden de varmış ama bu ay daha bir sanki son iki ayda daha bir yoğunlaşmış. Memleket Partisi. Ya şöyle e, Memleket Partisi yeni bir parti olduğu için anketlerde mesela bugün gördüğünüz anketler yaklaşık bir iki ay öncesinden falan yapılıyor arkadaşlar. Hani o yüzden yansıması muhtemelen bir süre alacaktır dahil edilmesi. Bir de e, eğer oy oranı düşük bulunuyorsa parti olarak değil diğer olarak açıklanıyor. Mesela o şunları da falan e, şuralarda falan mesela bu diğerin içinde muhtemelen. H D P anketlerde bir bir buçuk puan düşük çıkıyor. Kendini gizleyen kitle yüzünden demiş. Olabilir. Evet. Ee, Anonymous Jewel yüz bit göndermiş. Çok teşekkür ederim. Eyvallah abi, canımsın. Çok sağ ol. <clears throat> Var mı başka? Oo, bu ne? Ey Allah'ım sen bizi bugünlerden koru. Bu ne ya? Parti oyları bölgesel. Hmm. Liderlik anketleri. Hmm. Erdoğan'ın liderliğini onaylıyor musunuz? Onaylıyorum. Yeşil, onaylamıyorum. Kırmızı.
Bu oynak bir grafiktir ama yani siz de bu tarz grafikleri özellikle tahmin ediyorsanız, mesela yurt dışı bir operasyon olduğunda bir anda hani hangi partili olursa olsun Erdoğan'ın ee, görev onayı artar. Bakın dikkat edin. Aylık değişir. Atıyorum koronavirüs başladığında işte şöyle yapıyoruz böyle yapıyoruz, hop görev onayında bir artış görürsün mesela. İşte Suriye'ye giriyoruz, şunu yapacağız, bunu yapacağız, mavi vatan, cartut, hop görev onayında artış görürsün. Gidin şey inceleyin. Ee, bunun daha açık bir şekilde paylaşılmış hali var. Bulabilirsiniz anket şirketlerinin raporlarında. İşte mesela on beş Temmuz sonrası müthiş bir adada en artış en artmış şekli oradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Hani atıyorum yüzde otuz beşten yüzde altmışlara yetmişlere, hani anladın mı? O kadar. <clears throat> Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Kemal Kılıçdaroğlu. Aga! Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Bahçeli, Demirtaş, Ali Babacan, Davutoğlu, Muharrem İnce, Temel Karamollaoğlu, diğerleri. Kimse onaylanmıyor abi. <laughs> Rahatlamayın sakin, so- rahatlamayın sakın sonuna kadar demiş. Yani bu gidip oyunu vereceksin. Ama evet yani oy beni şey kafasına girmemek lazım. Abi bir oydan ne olur ki? Yani bu çok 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 tehlikeli. Kesinlikle arkadaşlar sizin bir oyunuz çok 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 önemli. Ve öyle böyle değil. Hani o aslında bir oy bir oy değil. Senin gibi düşünen bir milyon insan, iki milyon insan olduğu için aman ha oyunuzu verin. Oyunuzu amınıza bak. Oyunuzu verin. Teşekkür ederim.